Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yeni bir soru. Şu şekilde bir dinamik sorusu. İşte M2, M3, M kütleli cisimleri hareketli makaralarla falan tutturmuşuz. M kütleli cismin harekete başladığı andaki ivme nedir diyor. Güzel bir dinamik sorusu. Çıkmış bir soru değil. Şimdi şuraya ben bir alayım. Neticede durdurabiliyorsunuz videoyu. Oralar artık anlam değil. Yer tutmasın. Şimdi bir kere buraya başlamadan önce şu hareketli makara, sabit makara mantığını bir hatırlayalım. Şimdi mesela ben şöyle bir sabit makara verdiğimde bir makarayı H kadar çektiğimde bu aynen yükseliyor. H yükseliyor çünkü aynı ip. Burada bir problem yok. Hareketli makarada ben bir ipi H çektiğimde burayı H çekelim. Bu H bölü 2 yükseliyordu. Hareketli makarada kuvvet kazancı 2 kat, yoldan kayıtlı 2 kat. Yarısı dönmeye, yarısı yükselmeye gidiyor diyorduk. Değil mi? Ama hareketli makarada iki tarafı da çekersem, yani şuraya atıyorum H1 çekeyim, şurayı H2 çekeyim. O zaman ayrı ayrı değerlendirirsin. Yani şu H1 çektiğimin yarısı yükselmeye gider. H1 bölü 2 yükseltir. Şu H2 çektiğimin de yarısı yükselmeye gider. Yani H2 bölü 2 yükseltir. O zaman bu cisim toplamda H1 artı H2 bölü 2 yükselir deriz. Evet, burada bir dert yok. Ben bunu niye verdim? Şimdi bunu şuraya bir küçültelim, şuraya gelelim. Şu yüzden verdim. İvme esasen alınan yolla alakalı. Çünkü x eşittir 1 bölü 2 at kare bizim denklemimiz. Yani ivme alınan yolla alakalı. Yani biz mesela tipik dinamik sorularında mesela şöyle bir dinamik sorusu veriyoruz. Burada biz mesela bunun ivmesine A dediğimizde bunun da ivmesine A diyoruz. Çünkü aynı yolu alıyorlar. Veya rengi değiştireyim, bunu sevmedim. Şöyle bir dinamik sorusunda atıyorum. Aynısı olmasın. Mesela şöyle bir dinamik sorusu veriyoruz. Diyoruz ki işte burada bir kütle var, şurada bir kütle var. Bu H indiğinde bu H yükseldiği için aynı yolu aldıkları için bunun da ivmesi A büyüklüğündedir. Bunun da ivmesi A büyüklüğündedir diyoruz. Çünkü x eşittir 1 bölü 2 AT kareye göre aynı yer değiştirmeyi yapıyorlarsa ivmeleri aynıdır. Ama hareketli makara olduğunda iş değişiyordu. Çünkü biz mesela şöyle bir hareketli makara sorusu olsa, şurada bir cisim olsa, şurada bir makara, şurada da bir cisim olsa bunların ivmeleri aynıdır diyemiyorum çünkü aldıkları yollar farklı. Misal bu H inerken bu 2H yürüyor hareketli makara mantığı. O zaman ben bunun ivmesine A dersem bunun ivmesine 2A diyorum. Tamam. Yani şunu anladık. İvme esasen x eşittir 1 bölü 2 AT kare mantığına göre alınan yolla alakalı, yapılan yer değiştirmeyle alakalı. Tamam. Şimdi biz sorumuza dönelim.
Bizim sorumuz da şuydu. Bu cisimleri ben bir tık daha küçültelim. Tamam. Burada dursun. Çok da mühim değil. Şimdi bizim kütlelerin iplerine mesela şuraya T diyelim. Hop aynı ip. Şu da T diyelim. Şuna T diyelim. Şimdi tek tek kuvvet diyagramlarını alacağım. Mesela şurada bir M kütleli bir cisim var. Aşağı doğru bir MG ağırlığı var. Yukarıya doğru T var. Bu cisme etkileyen kuvvetler bunlar. Mesela şurada bir 2M kütlesi var. Tabii o 2M kütlesiyle birlikte bir de makara var. Şuradan bir T çekiyor. Şuradan bir T çekiyor. Buna etkileyen kuvvetler bunlar. Şurada bir 3M kütlemiz var bizim. 3M kütlesi. Şuradan bir T çekiyor. Şuradan bir T çekiyor. Buna etkileyen kuvvetler de bunlar. Şimdi yani ne yaptık? Kuvvetleri belirledik. Kuvvet diyagramı kabaca çizildi. Şimdi her bir için F net eşittir ma yazacağım. Mesela şunun için hatta cisimlere X, Y, Z diyelim. Tamam. Şu adam için 2T eşittir 2M çarpı AY. Şu adam için 2T eşittir 3M çarpı AZ. Hatta AX, AY uzatmayalım. Yani ben şunun ivmesine A diyeyim. Şunun ivmesine 2 bölü 3A diyeyim. Peki şimdi hocam X için de F net eşittir ma yazacağım. Onun ivmesine. Şimdi aldıkları yolları bilmiyorum. Şimdi burada bir sürü de hareketli makara var. O soruya şöyle, hatta bir de şöyle 90 derece döndüreyim ben onu. Ya da döndürmeyeyim, kafa karışıklığı olmasın. Şöyle olsun. Şurada bir şu 3M kütlesi var. Şurada bu ip var. Şurada bir ip var. Bu iplerin yer değiştirmeleri. Bir kere ben şu 2M kütlesinin şu tarafa doğru hareket ettiğini biliyorum. Yani onun ivmesine A dedik. Yani yer değiştirmesine H diyelim. Şu 3M kütlesinin de ivmesine 2 bölü 3A dedik. O zaman bunun yer değiştirmesine de 2 bölü 3H diyelim. Peki hocam şu ipe ne oluyor? O da şu tarafa doğru bir yer değiştirme yapsın. Soru işareti diyelim. Şimdi bunların yarısı yer değiştirmeye gidiyordu. Bak bu soru işareti, yani x demek istemedim aslında. X desem de olurdu. Neyse, soru işareti bölü 2 götürüyor. Şu h şu tarafa h bölü 2 götürüyor. Ve totalde bu cisim ve makara soru işareti bölü 2 bölü 2 eksi h bölü 2 eşittir 2 bölü 3 h'tan. Biz buradan soru işaretini ne buluyoruz? 2 bölü 3, 1 bölü 2 geldi. Ne oldu? 7 bölü 6, 7 bölü 3 h buluyoruz şunu. Ha, demek ki şu ipte Bu tarafa doğru 7 bölü 3 H yer değiştirmiş. Yani şu ip bu tarafa 7 bölü 3 H yer değiştirmiş. O zaman bu M kütleli cisim şu tarafa bir 7 bölü 3 H yer değiştirmiş. Fakat yetmedi. Şimdi şu makara hareketli makara. Şimdi normalde şu ipin salınmasından dolayı bir 7 bölü 3 H gitti. Fakat bir de makara yer değiştiriyor. 2M kütleli cisim 1A ivmesiyle 1H gidince bu makara da 1H gitti. Şuradan bir 1H'lık bir ip daha düştü hareketli makaradan dolayı. Yani 1H daha düştü. O zaman bu cisim ne kadar yer değiştirme yaptı? 7 bölü 3 bir daha 10 bölü 3 H'lık bir yer değiştirme yaptı. O zaman bunun ivmesine 10 bölü 3A diyeceğiz kabaca. Şimdi biraz şekli karıştırdım. Hani çok düzenli yazmadım sanırım ama şuraya toparlayalım. Şimdi şu Y cismi için denklemimiz zaten şuydu. 2T eşittir 2M çarpı A'ydı. X cismi için de mg eksi T, mg eksi T eşittir M çarpı 10 bölü 3A oldu. Şimdi taraf tarafa işlemimize dalalım artık. Yani nasıl yapacağız? Şu ikiler gidiyor zaten. T yerine alttaki denklemde MA yazarsak şurada mg eksi MA 10 bölü 3 MA olur. Şunu şu tarafa attığımda mg eşittir 10 bölü 3 bir daha 13 bölü 3 MA olur. Kütleler gitti. İvme eşittir 3 bölü 13 G olur. Fakat bu bana sorulan ivme değil. Bana X cisminin ivmesini soruyordu. Yani bana 10 bölü 3 A'yı soruyor. A yerine 3 bölü 13 yazarsak 10 bölü 3 çarpı 3 bölü 13 G'den bize sorulan 10 bölü 13 G olur. Evet, güzel bir soruydu. Biraz dağınık çözdüm ama umarım anlaşılmıştır. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.